Bizden intikam almayı düşünde görenler uyandıklarında af dileyecekler.
Ya da uyandıklarında başlarında bizim pusatlarımızı bulacaklar.
Gaflet uykusu öyledir ağabey, derindir. Köprüyü alacağımızı hiç kimse beklemezdi.
Köprühisar'ın fethi her daim zaferimizin nişanesi olacak.
Osman Bey, şimdiki hedefin nedir? Belli ki yeğenlerin bu işi bir yarışa çevirmişler.
Aa, demek öyle ha. Evlatlar, demek hamlelerimi merak edersiniz. Deyin bakalım, nereye yürüyeceğiz?
İkimizin de fikri farklıdır baba. Yürüyeceğin yeri sen diyesin ki biz de galibi belleyelim.
Kardeşler şehzadeleri koruyun.
Hele durasınız. Hele bir durun bakalım. Eğer bu ok bizden olmayaydı, işte o vakit yere değil bize saplanırdı. Evlatlar, ben dönene kadar nereye gideceğimi iyice bir düşünün bakalım. Bakalım kim galip gelecek.
Boran Alp. Babamı nereye götürürler?
Beyimin onca sırrına vakıfım Orhan Bey. Lakin bu onlardan değil.
Babam bizdendir der. Ama kimdir?